Bu videoya nasıl giriş yapacağız ki? Böyle mi giriş yapacağız?
Normal he.
Ha.
Horozlar daha amına kodumun kedisi yoldan
Hor Horozlar daha yeni şey ötmeye başladı. Biz idmana giriyoruz anasını satayım.
gidiyor abi.
Aga ne bileyim.
Evet.
Bizi deli falan şey yaptı herhalde harbiden sabahın köründe.
Şimdi ne yapacağız?
Sırt atacağız. Karın yapacağız. Kardiyo yapacağız. Klasik.
Tabii bunların arasında bir saat falan oynayacak. Araya öğünler girecek.
Öğünler yok, girmez bu. Bir tane pirinç unu girer.
Öğünler girdi. Öğünler girsin aga. Ben şimdi yolda bir tane şey açılmak istiyorum.
Pirinç unu alırız işte, markete girer. A yüz bir açık mı? Değil.
Hayır bir değil. Şeyden alırız ya. Ama ben
Saat kaç bu arada? Bak saati göster. Saati göster zaten bak. Saat yedi falan galiba. Yedi buçuk falan.
gerizekalı niye öyle uğraşıyorsun?
Ee, telefondan göster oğlum işte. Aga ne bileyim telefon. Aynen yedi buçuk.
Aman sikeyim tersmiş. Işık çok güzel bu arada.
Daha dükkanlar falan yeni açılıyor. Biz bunlara yürüyoruz aşağı doğru.
Salon da açılmadı gidiyor.
Vallahi. Eyvah. Oğlum ne yiyeceksin o zaman?
Yoldan gidiyorken poğaça alacağım.
Harun abi.
<laughs> Tabii oğlum. Bindi yani.
Kısa mesafe doksan lira mı olmuş? Mis gibi kokuyor.
Şurayı göster. Şurayı göster.
Mis gibi kokuyor. Kaan abi yiyebilir miyim? Ben dışarıda.
Benim bir mistik, benim bir mistik fotoğraf var ekmek yiyorken. Onu koyarım buraya da.
Ha. Şey şuraya bak, tam şuraya.
Öyle.
Tam şuraya.
Ee, bir tane küçük tane
Tahinli poğaça alıyor lavuğa gel ya.
bir tane
Sosisli aldı bir de.
bu saatte gidersek Ege,
Bu saatte gidersek ne?
bu saatte gidersek çok kalabalık olabilir.
Bu saatte.
Aga sabah oğlum millet kapıda bekliyor amına koyayım salon açılsın diye.
Oha.
Tabii. Onun sikeyim. Kokuya bak Ege.
Getir. Ha. Oo.
Oh. Evet arkadaşlar. Yarışmaya hazırlık formu.
Eren Atlas beslenme.
Sadece şundan koyun. Bütün beslenmem şey olsun ya. Yağı da karbonhidratı da alırım.
Protein de var.
Protein de var. Ama şey soğan kıyması.
Kıyma. Yok bizim bu şey normal kıyma koyuyor.
Neyse <laughs> ben burada kapatayım. Çok acıktım.
Kapat da kanka elimle yiyebileyim.
Kedi. <laughs> Eren tacizden üç yıl yemişsin. <laughs> Oğlum güneş ne vuruyor la? Video samimiyet kokuyor harbiden ya. Salondayız.
Ben tıraş olmak istiyorum.
Tıraş olma. Yarın oldu diyorum oğlum işte. Afiyet olsun.
Sen git bir kardiyonu yap kardeşim.
Sonra şey değil mi?
Ben ben ilgileneceğim seninle.
Tamamdır. Hadi girelim idmana.
Benim.
Nereye vuruyor bu? Nereye vuruyor bu?
Evet ama.
Bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi.
Kafe.
Kaç saattir bu çocuk ısındığımızı zannediyor. Şimdi daha yeni <laughs> sete girecek. <laughs> Aga bu form ne?
İkinci gün.
Ha, ikinci gün aynen.
Aparat değişti. Yok la öyle değil.
Peki böyle yapsak nasıl?
Düz. Trapeze mi vurduracaksın? Ne yapacaksın? Nereye vuruyor? Çok yavaş sal aga.
Buradan da şunu.
Ya bu David Late mi olacaksın sen ya?
Ha?
David Late mi olacaksın? Şu kollara bak.
O bacağımdakini al aynadan. Gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor. Sık. Baksana tavuklara.
Bu ne lan böyle? Videoda birisi sığmıyordum kameraya. Ondan <laughs> sıfır beş almak zorunda kaldım. Aga bana kalırsa altmış altı kilo bile ona göre. <laughs> Evet aga. Aramızda kırk kilo var.
Olsun. Ben senden fazla kaldırıyorum.
Bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi.
Ben tekrarları şey yapamadım galiba. Oks Ay şey oldu lan.
Yakışı, yakışık.
Ego oldu galiba burası. Biraz ego mu oldu?
Farklı var.
Sen ateş ver ben ta ay sen taş ver ben ateş.
A few moments later.
Hadi la artık. Tavuk on saattir robot çek ya.
Ağır sağlam form. Bu kim ya?
Amına kodumun zinciri çek amına. Helal lan sana. Amına kodum. Özledim doğru. Evet hocam, bu hareketin sırrı ne?
Form yanlış ya.
Form yanlış olunca doğru mu oluyor?
Evet.
Uhu. Siktir lan. Yukalaf'a rakip olması bekleniyor. <laughs> Evet, Sibaba Sibaba.
İdman çok sıkıcı diyorum. Karın yapacağım mı diyorum sen?
Onu da berbere gideceğim.
Ha?
Berbere gideceğim. Oğlum sikim, oğlum çok iyi duruyoruz lan.
Berbere mi?
Peki.
He?
La bizi kim alabilir?
La bizi kim alabilir oğlum?
Niye keyfin gitti bu kadar?
Acıktım. Ne yapıyorsun oğlum? Kürek mi çekiyorsun? Ver artık şu sırt pozunu. Oo, inanamıyorum. <laughs>
Küt hesabı. Şu arkada salon ön kola geç.
Adama on saattir diyoruz ki kanadına doğru çek. Adam makineyi trapezine doğru çekiyor.
Amcık. Sen bana öyle bir şey demedin.
Tamam demedim. Sonra niye arka omzum daha büyük, trapezim daha büyük? Tabii büyük olur. Sırtın küçük kalır.
Sırtın küçük mü yani şimdi?
Küçük. Beğenmiyorum. Güzel değil.
Ne yapıyorsun şimdi ilk hareket?
Kör.
Ha?
Kör. Lavuk yarım yapıyor ya. Setin sonunda açmadım kesinlikle kamerayı.
Uykusuzum.
Ne olmuş sen üstüne ne yapmışsın ya? Pis adam.
Oğlum sen getirdiğinde böyleydi bu atlet.
Ha?
Sen getirdiğinde böyleydi bu atlet. Yıkamadın mı atleti Ege?
Yıkadım oğlum.
Poz veremiyorum.
Allah bilir. Şimdi körler laf atanlar olur falan diyorsun değil mi? Ha. Domdom oğlum. Bacaklarınıza. Oh.
Hocam bugünün kısaca tekrarı.
Ha.
Bugünün kısaca tekrarını sayar mısın bize?
Pullover. Ters leg pull down. Row. B. B bar pull down.
Ha. Cable row. Sonra kol. Bitti. Ha sonra e, karın kardiyo. Bitti. Buradan Kaan abiye selamlar. Oğlum dünden bugüne geldim. Bir şey değişmedi ha. Şimdi değişti.
Az kaldı. Kaç tekrar atıyoruz da?
Ha?
Kaç tekrar atıyoruz?
Ne yapacağız?
Kaç tekrar atacağız?
on iki.
Evet. Konuş.
Oğlum ben niye an antrenmanla Alzheimer oluyorum ya? Diyeceğim şeyi unutuyorum anlık olarak. Ne diyecektim? Bundan sonra hammer var. Sonra idman Eren için bitiş. Benim için diğer karın yapacak mısın sen? Yapmaz. Helal. Helal. Tek bıraktı bizi. Neyse karın yapacağız. Sonra kardiyo yapacağız. Bitireceğim. Lava gel ya. Sen ne, sen ne yan oturuyorsun?
Yan duruyoruz değil mi abi? He?
Sen ne yan oturuyorsun?
Ben senden gördüğüm için.
<laughs> Oo, kas aktivasyondan çıkıyor mu? <laughs> Tamam be.
Aga şu an hareketi ilk defa yaptım lan.
İlk defa mı? Ha, makineyle yapıyorsun sen normalde.
Ee, yo normalde spider yapıyorum.
Ha. Sen biraz...
Ben normalde ön kol çalışmıyorum ki oğlum. Tanımıyor musun beni ama?
Adam serbest ağırlık çalışmıyor ya.
Gerizekalı spider curl ne oluyor?
Ha, dumbbell'la diyorsun sen. Ben barbell'la anlıyorum.
He?
Öyle hazır ağırlıklarla.
<laughs> Onlar serbest ağırlık olmuyor mu?
Onlar da serbest ağırlık oluyor. Doğru. Herhalde oluyor mu lan? Kameralara karşı. Tamam tamam yapma. on iki buçuk olacak. Aşağılama geldi ya. Şimdi hammer. Son hareket. Bitişi koyuyor galiba Eren Atlas.
He?
Eren Atlas bitişi mi koyuyorsun?
Neyi, neyi bakayım?
Bitişi.
Evet.
Ne diyeceğim buradan?
He?
Ne diyeceğim buradan?
Buraya şimdi şey gelecek, benim bayılma sahnelerimden.
Ne?
Benim bayılma sahnelerimden herhangi biri.
<laughs> Küt diye değil mi? Harbi kap kapatıyorum.
Şey şey yapayım şey şey. <laughs> Geri düşüyorum ya.
He, <laughs> kafalama. Oğlum sakın yapma harbiden, şimdi tutamam la.
Hayır gerizekalı.
O videoyu mu koyacaksın?
Eski eski.
Eski mi? Ben şimdi yapacaksın zannettim oğlum. Yapma yapma oğlum salak.
Bye bye.